Yaklaşık kırk yıldır atıl kalan yürüyen merdiven Kütahya'nın merkezinde yürümemesi, çalışmaması tepki çekiyor. Kütahya'nın kalbi Sevgi Yolu üzerinde bulunan Akdemirler İşhanı'nda yer alan yürüyen merdiven yaklaşık kırk yıldır çalışmıyor ve uzun yıllardır atıl durumda olmasıyla vatandaşların tepkisini çekiyor. Çok katlı yapısına rağmen İşhanı'ndaki yürüyen merdivenin yıllardır hizmet vermemesi özellikle yaşlı, engelli ve çocuklu bireylerin katlar arası ulaşımını zorlaştırıyor. Vatandaşlar şehrin merkezinde ve işlek bir noktada bulunan İşhanı'nın ismine yakışır bir şekilde yürüyen merdivenin tadilatının yapılmasını talep ediyor. Akdemirler İşhanı gibi merkezi bir noktada kırk yıldır çalışmayan bir merdiven olması kabul edilemez yorumları yapılıyor. Yetkililerden İşhanı'nın modern şehircilik anlayışına uygun şekilde yürüyen merdiveni hizmete alması için bir an önce adım atması bekleniyor. Öte yandan İşhanı'nın hala kömürle ısınması ve doğalgaza geçmemesi de dikkat çeken bir diğer sorun olarak öne çıkıyor. Şehrin neredeyse tamamı doğalgaz kullanırken Kütahya'nın tam merkezindeki bu büyük işhanının eski sistemle ısınması hem enerji verimliliği hem de hava kirliliği açısından olumsuz bir tablo oluşturduğu konuşuluyor.